Allah vidalarıyla.
Dolu. Dur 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 dur. Arabaya gitmem lazım.
Aldım birini.
Araba geldi. Yok ya.
Aldım birini.
Para.
Burada. Sol aşağı orada. Çok güzel. Alper darlıyorum, gel.
Şurada ben
Gel gel, burada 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 kaldıracak beni. Nereye gidiyoruz?
Primorsk.
<laughs> Bura nere lan? <laughs> Oğlum, çok mu kötü gidiyordu lan?
Bak
O kadar mı vahimdi durum?
bir de gülüyor ya bak hele. <laughs>
<laughs> Ay ne bileyim oğlum ben nereden gittin uçağın. Vallahi elim benim yarım yamalak kanka hemen.
Geldiler sesini açmamışlar. Bir de gelmiş gülüyor diyor. Hani uçak çok mu kötü gidiyordu diyor. Oğlum biz haberle burada alışveriş yaptık. Fikir alışverişi. Dedik ki bu mallar ölür şimdi burada. Eksi 50 daha yer durduk yere. Hiç gerek yok dedik. Primorsk'a gidelim dedik.
Bir şey değil mi? Gene yiyeceğiz gibi ki adam iniyor oraya.
Evet.
Evet.
E niye iniyoruz o
Gelebiliriz
İyi de
zaman?
yemeyedik oğlum.
Georgopol'a gidiyordu. Georgopol'a gidiyordu.
Bir şey değil mi? Şuraya inelim mi kanka? Bak oraya bu adamlar bizden önce iniyor çünkü.
Enemies ahead.
Havada biz bunlara keklik gibi ölürüz bak.
Şuraya inek çatışak oğlum.
Yok.
Abi havada da ölebiliriz.
Bence
Bu arada biz bayağı havada olduğumuz için bizden iniyormuş gibi görünüyor.
İşte gel gel kanka, sağa gelin, sağa
Biz biraz...
daha mantıklı.
gelin.
Marked.
Gel abi sağa gelin. Çünkü kanka biz her zaman öyle yapmıyoruz ama oraya inenin ağzına tükürüyoruz yani.
Ya tamam da kanka biz onlardan aslında biraz daha bir tık daha iyi iniyoruz yani. Biz onlar çok yakın. Biz uzaktayız yani gidebiliyoruz yani.
Bana gibi gelmedi ya.
Adam dönmüş bile o ayrılmış çoktan.
Yine gidelim oraya.
Şuna bak hele.
<laughs> Kardeş.
Oğlum var ya bir şey söyleyeyim çok korkak ya. Vallahi korkak ya.
Ben korkağım kanka.
Oğlum mantıklı olan bu ama burada şimdi.
Tamam da gidersin oraya inersin çatışırsın oğlum yani ne ki?
Oğlum havada vuruldum diye ne yapacaksın?
Onlar silah alacak ama bizden önce.
Silah sıkamadan.
Havada niye vuruluyorsun abi? Havada vurulacak değil.
Lan yaş.
Lan burada adam var.
Ya adam indi işte abi eksi 50.
Nerede?
Vallahi adam var.
Nerede?
Küçük
Adam var abi buraya da adam indi. Silah da yok.
lan silah yok.
Var bende, nerede lan?
Küçük kulübe de şu benim yanımdaki gel.
Oğlum bot olmasın?
Burada. Lan bilmiyorum da bak.
Paraşütle indi oğlum yanımıza adam.
İçeride pusuyor şu an. Yok lan bot değil gibi. Gayet iyi şeyleri var.
Ben bot vurdum, bekle.
Böcük orada. Böcük içeride.
Silah vermedi bana. Bak.
Dur dur, yumrukla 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 yumrukla.
Bak gerçek adam.
Bot değil gördün mü?
Ay bir şey diyeyim mi? Abi sana pompalı mı denedi bu?
Allah bir DS'ydi.
Ulan var ya, elinde AK varmış adamın.
Evet, pompalı denedi. AK varmış.
Tamam da yani pompalı daha iyi orada. Tek atıyorum pompalıyla. Çat çat.
Oğlum bu ne ara buraya inmişti bu kadar lootlamıştı.
Lan lootlamamış. Bizle bile böyle paraşütle oraya indi direkt lan. Meteor abi.
Ben görmedim sonradan geldim mi?
Bana hiç yediremedi ki.
Bir anda renderlandı.
Yemedim yani hiç.
İşte vuramamış. Vursaymış zaten.
<sighs>
Şak şak.
Ben bir eksi 50 yiyip geliyorum.
Oğlum hiç silah yok ya.
Oğlum yani bu da berbat ama yani ne kask var ne zırh var ne silah var.
1004 mü? Tamam.
M16 isteyen var mı?
Niye buraya indik ki ya?
Attım buraya.
Nereden gidiyordu uçak?
Kanka uçağı gösteriyor.
M16 attım.
I got supplies.
Buradan bir yerden başlıyordu kanka Seven'in tarafında.
Göster bize.
Ha.
Böyle buraya doğru gidiyordu. Böyle Seven'den Militari'ye doğru gidiyordu.
Oğlum gidelim adam akıllı yapacak bir şey yok. Yasnaya masnaya.
Georgopol'a gidecektim abi. Georgopol'a gidecektim.
Aslında George Bull'a gidememiş de ben yetişemezdim herhalde ya.
Siz gelmediniz.
Aynen.
Ne yapıyorsunuz oğlum? Nereye vuruyorsun? Nerede?
Şurada.
Enemies ahead.
<laughs> Alper sen.
Ağzını yüzünü.
<laughs> Hadi geçmiş olsun. 1004 4 evet yazmadım ben. Yazacağım şimdi.
Oo!
Yaladı Allah bilir ya. Ne var lan adamın üstünde?
Bir şey bırak.
<laughs> Bıraktım gel al. Bir silah etmiyor.
Ne oluyor lan?
İki yelek var.
Hayda. Onu kim attı şimdi?
Nasıl savunacak?
Vallahi ben böcüğünkine konarım hacı.
Ben savunurum abi. Ölmeyin de bir kenarda.
Ne diyorsunuz? Konak mı böcüğün?
AK var burada, AK.
Ben çok farklı
Nerede?
Hayır görev var ya.
planlar yapabilirim.
Sakın sakın görev var.
Ya bırak bu görev ayaklarını.
AK, AK.
Daha çok
Mermisi var mı mermisi?
İçinde kurşun var.
Metin aldı Allah bilir onu ya.
yani.
Kaç kurşunun var Metin?
Ağzına tüküreyim ya.
80.
İyi, benim daha azmış lan.
<chuckles>
Ulan 50 kurşunlu şey var ya.
<laughs>
Sıkar ne ya?
Al lan AK'yi al da 10 tane mermi atarım.
Lan niye 10 tane atıyorsun cacık herif?
<chuckles> Kaç tane atayım oğlum, bende yok.
Nerede AK? Mermisi var mı ya? Yanında yok değil mi? Neyse alıyorum ya dur.
Çok kastı.
Al al sonra bir ara 7.62 bulursun ya.
Kardeşim.
Cibine koy da.
Kesenize bereket abi, sağ olun.
Sizenize bereket. Eyvallah.
Ya bak drop ben açayım AVM falan varsa alırsınız.
Ya bu kasma var.
Ben karışmayacağım.
Drop'u murobu salla. Alak gidek hemen şuradan başımız belaya girmesin hadi.
Ya girsin ya, gelsin de bırak ya.
Ya yetiştirme görevim var ya.
Ya bırak bu ayakları ya, devam et.
Adam gelmezse ne kimi vuracak ya, Allah Allah.
O fişek değil, drop görevi o. Fişek sayılmaz.
Hayır fişek oluyor işte. Ay araba mı geliyor?
Olmaz olmaz.
Ha, araba sandım.
Ben şu arabayı bir içeriye sokayım mı kanka?
Gelebilir yani şimdi araba o kadar fişek attık. Bla bla bla.
Adam geliyor şu tarafta.
Marked a location.
Info ver.
Nereden lan?
Gerçek adam mı?
Nerede?
Bilmiyorum kafa gördüm dur.
Hangi taraf ama?
Abi neyin kafası bu ya? Nerede?
<laughs> Adamın kafası.
Bugün işaretleyecek.
Şiir gecesine hazırız tabii ki de.
Yok abi ya, o team olur abi. Mücadele oyunu bu.
Dikey ve 556 salacağım. Basak gidek mi hadi gelin.
Ulan adamı unutup loot'a dalmışsınız ya. Böyle bir şey yok. Ben de bakayım dur da.
556 salacağım bak, isteyen var mı?
At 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 at.
60 mermili AKM'den hazırım hacı.
Daha ne olsun oğlum?
<clears throat> Hadi. Yeni drop mu geliyor? Kanka drop atacak. Drop'a da gidelim gelin.
Kitim yok la kitim.
Bende de yok, gel devam.
Bez var, vereyim mi?
Varmış la bende, ben veririm, devam etsin. <clears throat>
Neyse ölürsem alırım ya.
Benim 3 tane var. Versem mi?
Oğlum iki şarjöre moku koyum hacı.
Bir tane mi var? Veririz bir tane.
İkinci silah yok mu oğlum?
Ay red zone. Allah.
Yok mu yakın?
Ya lütfen duralım bak patlayacak gibiyiz bence.
Sanki çok yakın gibi ha. Tam yaşıyoruz derken öleceğiz gibi. Allah.
Allah.
Ey Rina Rina. Araba ne olur araba. Ben bir ineyim hele hacı. Adam mı var la burada?
Ne? Oğlum ne korkutma lan.
Adam gördüm gibi lan sanki.
Görmedim görmedim.
Buraya AKM attım.
Ya. Ne diyorsun sen ya?
Nereye attın AKM'yi?
Ne diyorsun sen ya?
Ha.
Bu arada büyük dürbün olan var mı kanka?
Yok. Drop'u nereye attı?
Çıkartma sesiniz burada fişek.
Karnım acıktı lan.
Drop nerede?
Karnım acıktı.
Drop'a gidiyorduk biz en son.
Bugün iyi de yedim ama niye karnım acıktı ya?
Drop red zone vardı ya, red zone. Orada benim de karnım aç. Kanka drop şey tarafına doğru attı büyük ihtimal ya. Georgopol'un evleri var ya. Şuraya doğru büyük ihtimal attı. Oraya gidelim gel. Ya ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Ne düşük. Nereye?
Adı ne? <clears throat> Georgopol evler tarafı var ya. Adını unutuyorum ya.
Duydum ama gıcıklık olsun diye bir daha soruyorum.
Ağzını açayım. Ben de anlatıyorum sürekli ya. Sesim bundan yoruluyor işte. Anlatmayacağım lan.
Lan bir 3x'iniz yok mu?
Nereye?
3x yok.
Benim var ama lazım.
Yok mu?
Abo
Ya ne demek lazım?
Oğlum Georgopol'a değil ki bayağı uzak lan o.
drop çok arkaya atmış.
Başka dürbünüm yok.
O nere la orası? Şating'in şeysinde lan.
Getirsin atayım.
İtin öldüğü yer la ora. İt ölmez orada. Georgopol'da düşman var mıdır? Pusat atmış şuraya.
Vallahi şu soldaki Toros alak önce de.
Solda.
Toros var ya bak solda. Benzini vardır onun belki.
Benim benzinim vardı ya.
Eğer sağımızda adam varsa.
Gel gel gidelim.
Niye geldiniz?
Değiştir değiştir daha garanti.
Oo full full. Sür ya drop'a sür ya.
Full depo Taunus bayılırım.
Halüsinasyon vallahi olabilir abi ya. Artık böyle mokokoyuz. Loot lazımsa gelin sulu şehirde.
Alper silahların ne?
Benim M4 M700.
Oh.
M700 ver sana Groza vereyim.
Olur.
Aa.
Yok değil mi?
Bilmiyorum sen. Peki bu takasla ben M700'ü kapabilir miyim?
Birazcık.
Ama lütfen bu takastan sadece sen ve benim olayım.
<laughs>
Diğerleri olmaz.
Ben onu bir ara ayarlarım.
M700 yerine AK bırakılsa ki ne olur ki?
He, AK vereyim lan. Sahibinden az kullanılmış.
Hayır.
Adam olabilir kardeş.
AK ihtiyaç.
Allah.
Lan oğlum niye indin lan?
Lan öldü olan öldü. Hadi evde adam olsaydı Metin.
Evde adam vardır diye şey yaptım.
Hadi olsaydı.
Ya bu ne? Nah çıktı kocaman ya.
<laughs> Ne verdi, MK mı verdi?
Aa, harbiden ne açıktı ya.
I got supplies.
La oğlum dürbün yok mu la? Bu nasıl yer ya?
Marked a location.
Abi şunu alsana.
Onu bana versene, bende hiç yok ya.
Kiti olmayan varsa bir tane sağlık atabilirim.
O ben senin vuruşundan da aldım yanlışlıkla.
Kit veriyorsunuz mu?
<laughs> Ne veriyorsun?
Gel atayım, gel attım attım gel attım gel.
Hayır. Hiçbir şey yok.
Sende var mı Meto?
Abi, abi kit.
Kaç tane var?
Ne lan?
Kaç tane var kit?
Yok ki. <chuckles>
Ha, tamam o zaman hadi.
Sizde kaç tane kit var?
0 tane var.
Hadi hadi gidelim.
<chuckles>
Kanka bende bir kit bir sağlık var değil mi?
Kiki ne biçim geliyor ya her cümlenin sonunda.
Neyi bekliyor?
<laughs>
Hayırlısını mı bekliyor? Ha.
Hacı şuraya oynayak bir bakak, adam gelirse oynarız ya. Ha gene şiir günü mü bugün?
Drop nereye düşüyor?
Yeni düşecek kanka, daha çıtır taze çıkacak. Tam bu hizamızda burnumuzun dibinden geliyor.
Bebek diyorsun yani.
Daha atmadı bu arada.
Da yılanlı da.
Oğlum buraya mı atacak la bu? Buraya attı, öne attı, şuraya bir yere attı.
Enemies ahead.
Biraz daha ileriye attı lan.
Olabilir. Yo tam tepeye atmış gibi bir şey ya bu. Çok kastı bu arada benim oyun, haberiniz olsun.
Aynen ardında o ya.
Aynen duralım şurada.
Buranın ilerisinde lan taş o açığa attı bu.
Tamam atsın bir insin de ondan sonra şey yaparız.
Yani
Enemies ahead.
Şuradan bir adam gelse.
oh oradan benim kafama vurdu.
<laughs> Ağzımıza bir.
Ben buraya geçerim kanka oradan bir adam gelirse. Sen ölürsün orada işte.
Hiç dışarı bile çıkmamış.
Aramızdaki fark.
Ya konuşma. Bin lan arabaya gidiyor.
Ama ne güzel soktum değil mi? Oh.
<laughs> Abi şu arabaya ya bu adam.
<chuckles>
<laughs>
Ya.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Demiyorum lan, alak şunu ya, alak şunu ya.
<laughs> Kanka kasıyor bence demeliydim.
Aa!
Kurban araba savurdu lan.
<laughs> Abi tuttur tuttur Efe bas.
Bin bin bin. Jip geldi kardeş köprüden.
Enemies ahead.
Efe basamadım.
Nereden?
Oyna.
Köprüden geldi jip arkamızdan.
Oyna. Cip oyna. Cip oyna.
Oynuyoruz.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Ölek.
Allah Allah nidalar inan.
Yeah. Böceğe ne oldu lan? Böcük?
Arabada uçmadı.
Sen adamlar öldükten sonra mı düştün?
Böceğe ne olmuş?
Oğlum kız heyecandan düştü lan.
Ay bana bir şeyler oluyor dedi ya la kız.
Kanka sisleyin sisleyin, çok adam gelecek buraya.
Adam son mermisini attı. Siz öldürdünüz onu.
Ağzına tükürdüklerim, sislesenize.
Bir tutmayayım da dur.
Abo!
Ne oluyor lan? Ne loot var oğlum burada? Oh. Kardeş.
Bacı kardeş. Hadi bakayım.
Kardeş bu nasıl loot?
Yalan yalan bitme.
<laughs> Ama hakikaten bitmedi acı. Kar var bunda.
Kar hangisi de kar
Nerede lan?
Bunda en sonda en son.
hangisi? Ha, alıyor musun?
La kasma var, ağzına tükürem.
Ağzına tük. Hı?
Gidiyorum ben.
Nereye?
Kardeş çok kasma var bak, hadi gari.
Gidiyorum ben, gidiyorum ben. Bin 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 bin.
Ya burada ölecek, burada ölecek hadi ki.
Dur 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 dur.
Ya bir daha yalarak bir tur daha gelir kanka bir şey yalamaz.
Ya gene yalarsın, bin şu arabaya.
Ya bir daha gelemedik dur.
<laughs>
Bir daha mı
Arabayla gel.
Çocuk bin.
geleceğiz lan dünyaya?
Sen o arabayla gel.
Bir daha mı geleceğiz dünyaya?
Ya sen Toros'tan gel, Toros'tan gel, Toros'tan gel.
Ağzına edeyim Alper.
<laughs>
<laughs> Gir şuraya ya. Delirtme beni ya, gir.
La Otoros'un canı daha iyiydi.
Bir daha gelemeyeceğim. Dur.
Otoros alacağız. Onunla gideceğiz. Getir getir içeri sok.
Ah.
Lan. <laughs> Yavaş oğlum.
Zınk diye çakmam var ya.
Daha size şiir çıkmış bu arada. Okuyor muyuz?
Ne?
Alper'den bir şiir merasimi.
He?
Hayda.
Olursa yok demeyiz.
Bu arada ne oldu ya? Şey alabildin mi? Kar aldın mı?
Aldım.
Zarlar gelir hep 20. Enicacık vokke ile derdi.
<laughs>
Kal diyemem ama git derim abi. İstersen uca at abi. Halim vaktim, halim vaktim yerinde demiş. <laughs> Pardon, halim ne lan? Halim vaktim yerinde. Anca gidersin evine. Nar çiçeği oh mis. Yazar, dur yazarlar.
I got supplies.
<laughs> Yazarları da şiire dahil ediyordum.
I got supplies.
Teşekkür ederiz. 2B sınıfından.
2B sınıfından kurbana teşekkür ederiz.
Güzel salmışsınız. Teşekkür ederim.
Evet bu salışın üzerine
<laughs> Salışınız. Hadi gidelim şuradan ya. Başımız belaya girdi ya.
mınak budak cum cum budak.
Şu tepeye gitsek ya. Bu muydu lan araba? Bunun canı az.
<laughs> Sen niye oraya oturdun oğlum ya?
Ha bu daha iyi.
Neyi tutturamadın ya?
Ya oğlum
Ben 7.62 alamamışım hiç. Var mı fazla?
bir şey değil mi? Aklım hala alamadıklarımda.
Bende az var ya.
Oraya geri gidelim mi?
Dönek mi?
Ya lan neye ihtiyacınız var lan?
Alamamışlar oğlum.
Ne bileyim biraz daha 762 alayım.
La kasma alıyorum bak ben gene ya.
Arabanın yanına dur da cover'da. Biraz daha 762 alayak.
Ya var. Oğlum oyun çok kastı.
Hadi yalayın, hızlı yalayın, hızlı yalayın.
Vallahi çok kastı.
Yala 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 yala. Oğlum yalanacak 762 kalmamış ki burada.
Dur lan ben de yalayayım lan, benim yerim açılmış.
Bir şey değil mi? Gelen var buraya ya. Nereden geliyor bilmiyorum ama.
Hadi gidelim, bir şey yok bunlarda ya. Tüh hepsini lootlamış bunları. Kim lootladıysa.
<clears throat>
Devam.
Binemiyorum, binemiyorum. Ha.
Bin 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 bin.
Alabildin mi abi?
Hiç yok. Sıfır ya.
Posta
Hepsini
Tamam
gazetesini çevirdim chat'i.
almışsınız.
ben sana biraz vereyim.
<laughs> Chat bizim Mokoko abi ya.
Ben de 50-60 tane var.
Yok yok şu an iyi. Ay, bitince ben isterim senden.
<laughs> Ay yüzdüm mü?
Selamlar, iyi yayınlar.
Neredesin?
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam.
Ay
Masajcı demiyorum bak artık Gülsün, biliyorsun. Akıllandım. Kanka önümüz dolu büyük ihtimal. Sen bilirsin.
araba var.
Sen bilirsin. Gireceksen gir.
Yürüyorum.
Gir ya takıl ya aman en fazla ölürük ne olacak.
Ben hazırım.
Dolu. Dur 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 dur.
Ya solda solda sol sol. Abi bir sol.
Araba
Canı çok az canı. Canı çok az. Ha.
Gir gir.
Helal helal. 2 aldık, 2 aldık, 2 aldık, 2.
lan!
3 aldık. 1 kaldı.
Lan.
1 kaldı. Arkanızdan geliyor.
Geldi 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 geldi. Geldi.
Bitti mi?
Ağzına.
Oğlum içeri niye girmiyorsunuz
Kanka var ya.
Siz dua edin, ayağım takıldı da
Lan giremedik.
ya?
Adam dibimizde çıktı kanka orada.
Tamam da bak, aynı ben şoförüm oğlum, ben giriyorsam hepinizin girebilmesi lazım.
Abi
Kanka arkada arkamdan vurdu direkt beni.
Ya oğlum ben buraya girdikten sonra içeri piklerken bir baktım düştüm.
ben girdim geri.
Orada bağırışını gördüm, adamı gördün.
Ulan var ya, kime vurdum ben?
Tamam, hepimiz yaşıyor muyuz? Yaşıyoruz. Şey yapmayalım. <laughs> Önemli olan bu.
Bir şey mi diyorsun abi be?
Abi hayırdır?
Sola sola bak demedim mi ben orada sana?
Senin hayatını kurtardım, farkında mısın?
Sola sola bak demedim mi ben? Ha?
Zaten baktım ve vurdum onu.
Ya konuşma.
Hayır ama bak orada kurban sola bak diyor ya, kendi daha yaşıyor. Full, bakıyorum canına full.
Hop.
Bana mermi geldi. Ha, arka arka arka. 60 tarafı, 55 tarafı.
Oğlum bir dur lan. Oğlum bug'da lan.
Ay. Ay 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 ay.
Bak var lan. Bir şey diyeyim mi? Bunlardan aç bir kasma alıyorum ben.
Ay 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 ay.
<clears throat>
Kanka benim biraz ya da 62 olan bir tane olmadı.
Ay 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 ay. Kar bıraktım.
Nerede düştü lan bu adam? Ha buraya mı süzülmüş?
Yeleğim yok.
Kar bıraktım kar.
Geldi geldi yastık Alper'e ya.
Hop.
Aa! Ya
Oğlum bug'da mı o? Bug'lı yerde değil mi?
anasını satayım yani, bir loot yaptırmadınız lan.
Arkandan vuracaktı ama.
Bug'lı yerde ya.
Lan biri sağdan sıkıyor, biri soldan. Aa! Oğlum her yerden bana vuruyorlar lan. Siz niye yemiyorsunuz?
<laughs> Biz yedik de geldik.
Oğlum siz de aynı yere dolanıyorsunuz.
Senin vurulasın varmış hacı.
Oğlum ne alaka yani, aynı şeyleri yapıyoruz.
Biz yedik de geldik.
Bak hele benim sesimden yararlanıyor. Puşta bak lan, çekil lan.
Oh.
Nasıl bir bug'dı ya bu?
Orada çok bug var. Ben oraya mermi harcamam.
Gülsüm aldım geldi ya, baya faydalı faydalı bir şey yani ürün.
Araba gidiyor sağa.
Teşekkür ederim tavsiyen için.
Kardeş bir şey değil mi? Alanda kalmayacak herhalde ha.
Bunlar çok kişi la bu arada. Lan bizim arabayı çekseydik ya.
Bravo.
Arabaya sis atıyor.
Araba nerede? At at sis at.
Çok, çok kötü yerde. Arabanın ağzına edebilirler.
Bunlar araba geçti.
Bu arabayı ben çekmem lazım.
Lan bak değiller, vurun.
Aldım birini. <clears throat>
Çektim arabayı.
Tepe oynanır mı tepeye?
Dur alan bir gitsin de.
Başka kasmalar alıyorum ya.
Çektin mi kanka arabayı?
Aa!
Çektim. Ya bunlara buradan oynamayı hiç sevmiyorum.
Ya alan oynamama ihtimali var yani.
Buradan oynamayı hiç sevmiyorum bunlarla ya.
<clears throat>
Bak bak gözüküyor.
Alma şu 4x'leri.
Şey gözüküyor. Vurulmuyor ki adamlar.
Drop'tan da yeleği aldınız Allah bilir değil mi?
Bilmiyorum ki.
<clears throat>
Ben bayağı vuruyorum lan.
Ya çok kötü bug var orada. Gene de tepeye alak mı? Bunların üst tarafını doğru böyle. Ha?
He? Ya kanka şu an alan muamma yani.
Tepeye alak mı?
Ama bir şey diyeyim mi?
Adam böyle öne doğru geliyor kanka, sıkacakmış gibi yapıyor. Nişan alıyor ya, ara sıkıyorum diye kurşun.
Bunlar başka takımla da çatışıyor şu anda.
Hani onlara ben mermi acıması istemiyorum. Geri kalkacak çünkü yani.
Çok kötü bir alan yani.
Oo lan ben de vurdum, ben de vurdum. Vallahi ben de vurdum ki. Beziniz için bezinizi basın ya. Bir şey yok ya.
Yapacak bir şey yok, sıkacağız dışı.
Ama orada adam var mıdır acaba ya? Burada.
Ya hayırlısı kanka ya. Yavaş kanka.
Aa.
Bence gayet mantıklı girdik hacı.
Vuruyor vuruyor. Çok iyi vuruyor hacı.
Gayet mantıklı girdik, bir şey değil mi?
Mantıklı girdik de canımıza bak lan.
Yapacak hiçbir şey yok. Nereye gidiyorsun lan? Lan adam var. Ağzım.
Kanka denize uçacaksın.
Lan köprü bir tane zannettim anasını satayım.
Solda adam var büyük ihtimal kanka, dikkat et. Sağa duralım biz.
Çakılalım mı oraya?
Yok yok yok. Adam var lan orada.
Ha, burada hiç güzel bir yer değil ki oğlum ya. Burayı hiç sevmiyorum.
Burada
Arkanıza dikkat edin.
harbiden hiç güzel bir yer değil ha.
Ya oraya
<clears throat> Ya şimdi kanka şimdi
Bence
çakılsaydık daha iyi.
bak canımız az ya bak.
de karşıya gidelim ya.
Bu canla vururlar bizi.
Buraya değil.
Tamam burada.
Adam var mı orada?
Kimse yok ki ama.
Var var, ben gördüm bir tane. Ben gördüm sanki.
O binaya çakılak ya. Yeni, doldurun canınızı da.
Tamam gel. Gel abi.
Bence de çakmalalım ya.
Pek gözükmüyor kimse ama.
Boost'unuzu falan fulllediniz mi? Fulllediniz mi?
Bura çukurda kalıyor ya o yüzden.
Sal Meto. Ben hazırım o zaman hadi. Canlarınız da full sizin.
Bu alan bir de buraya veriyormuş tekrardan.
Ağzınıza tükürsün o zaman hadi. Ya ben gördüğüm gibi kanka birini de.
Bomba yiyeceğiz. Oha anasını satayım.
Ha araba var, araba var. Araba Toros var bir tane de. Araba geldi.
Geldi. Araba geldi. Çıkıyor mu yukarı?
Aldım birini.
Yukarı.
Burada.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sol aşağı orada aşağı. Çok güzel. Alper darlıyorum gel.
Kimi de alıyorsun lan?
Oğlum yukarı yukarı.
Gel gel burada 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 kaldıracak birini.
Yukarı.
Abi hadi. Kaldıramadı bak, düşürdüydüm ya.
Canım yok lan.
Oğlum burada adam yok muydu?
Yokmuş demek ki.
İşte yokmuş kanka.
Oğlum ben buraya korkumdan çıkamadım ki dışarısı. Ne yaptınız ben anlamadım.
<laughs> Ne dedi?
Yani ayak izi almayınca ben direkt daldım hacı.
Kaçacağım da kaçamıyorum da.
Gelen var büyük ihtimal, kasma alıyorum.
Kill yazmadı bu oyunda ya.
Koşan var şuradan.
Nereden?
Enemies ahead!
Şurada şeyde taşta adam.
Enemies ahead.
Bir dakika, başka sıkan var.
Ya!
Hayır Alper dur geliyorum.
Kötü yerde
Kim vuruyor oğlum, ben anlamadım ki.
Bekle. Bekle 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 bekle.
atıyor.
Kim vurduğunu anlamadım oğlum.
Ben de göremedim bu sıkanı ya. Bir sıkan var da.
Kanka yemeyin. Ben bir yerden yedim, nereden yedim anlamadım. O adam mı sıktı acaba?
Bunlardan biri alana düştü kanka.
Ha gördüm. Araba geliyor.
Alana ölen var bunlardan. Alan sulak yere verdi ya.
Sen git ya Alper.
Sen hemen bas gel, bas gel.
Canım basar geçerim. Ben canım basar geçerim. Sıkıntı yok.
Bunlardan iki öldü kanka, haberiniz olsun.
Geçecek hemen sulak yere.
Geçeriz.
Alın lan beni de. Ua, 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 urey.
Şurada kaldı kanka bir.
Enemies ahead.
Beni kim vurdu ben anlamadım.
Kim vurdu diye mi gittin lan? Seni vuran gitti kanka.
Evet sis attı.
Alan dışından at.
Enemies ahead.
Sis attı, sis attı.
Oğlum bizim arabaya ne olmuş lan? Sıkmışlar. Hadi geçiyorum o zaman, ben geliyorum o zaman. Ama geçmeye gerek var. Geçek ya. Geçek mi?
Şu adam bak şurada kanka hala bekliyor.
Enemies ahead.
Tamam.
Sis attı.
Aha.
Toros'un garajdaki Toros sisenize kanka, onunla geçelim. Bu en az bir kişi, o karşı taraf en fazla iki.
Karşıya geçmemiz lazım. 14 saniye var. Bilmem şey yaptın mı?
Gel gel.
Şimdi bunu beklersen ölürüz yani.
Gel gel gel. Geç.
Başımıza gelmişti bir ara.
Peki bu aracı görüyorlar mı? Ben bir tane daha atıyorum öne doğru.
Tamam onu baydım ben.
Tamam oraya iki, bura bir. Ön taraf bir kanka, burayı alacağız gel. Şey sulak yerde bir var kanka.
Binin ki bu alan öpecek abi. Sulak yer 2 mi?
Sulak yer bir bir. Sulak bir.
Hayır sulak iki ya.
Nereden?
Burada
Lan önümüzde ne?
E ne oldu?
O neydi lan?
La oradaki vurduğu adamın arkadaşı da burada mıymış?
Oy.
Muhtemelen.
Gördüm. Tolga mı lan o? Tolga lan o.
Hayda.
<laughs> Ya oğlum.
değil değil.
Tolga lan Tolga aynı oyunda dedi ya.
Tolga ya, Tolga ya.
Ya bunlar direkt ölmedi ki.
Ya. Öldü öldü. En son vurulan direkt öldü.
Direkt öldü en sonuncuya.
Ay Metin'inki de kill verdi direkt.
Kilim yok Tolga, gel buraya.
Ya oğlum. <laughs> Gel gel gel. Lan vurma olanı dur. Konuşak bir.
Da ben intikamımı aldım, daha vurmam.
Tolga. Ulan nasıl hayatta kaldın lan? He? Nasıl hayatta kaldın? Metin abin diyor ki benim killim yok diyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Oyunun başından beri çete diyor ki abi ben solak yerdeyim, solak yerdeyim.
<clears throat> Hey lan sen hala burada mısın oğlum? Sen nasıl bekledin bir oyun boyunca burada ya?
<laughs> Allah da buraya vermiş. Lan sıkma.
Oğlum sen var ya hastasın lan sen. <laughs> Ya Tolga ne adamsın ya. Metin tava yapar mısınız kanka?
Suda mı?
He? Ya suda değil canım. <laughs> Yani şimdi alana girin, alana girin, alana girin, tava yapsınlar.
Suda yapın. Bence daha zevkli suda yapın.
Arkadaşlar şu an tam ekran modunda winimizi bekleyen arkadaşlar. Gerçekten bayağı heyecanlı ve güzel bir maçtı bu arada. Bir like butonlarına abone olun mu?
Bence biraz uzun sürsün.
Hızlıca böyle bir 800 beğeni yapalım yayınımızı.
Artı fazla verir. Sen alan versinler bence.
Ne yapsın?
Biraz daha bekle, artıyı fazla versin.
Fark etmez, gelsinler. <laughs> Alper alan dışı duruyor. <laughs> Kit mi basacaksın lan orada?
Ver ya.
<laughs> Hadi kanka boostunuzun en fullleyin. Tavalaşacaksınız, tamam mı?
Evde evde. Alan dışında bak.
Alper abinle uğraşmamanı tavsiye ederim Tolga.
Yok zaten kes yaptım onunla.
Burada la burada bak benim önümde.
Ulan Tolga beni baysın.
Benim önümde lan benim bak şurada.
Sen kurtar artı puan verir.
Niye? Yok ya çok oyalanmayak yani. Can bas bence sen.
Puan verirsin diye.
Ya gerek yok. Çok da vermez ki ya. Ne verecek ya?
Gel gel Tolga beni yengen.
Puan fazla veriyor ya. Çok da bir şey fark etmiyor.
Sana güzel tava atıyorsun gel. Şu düzlükte yapak.
Zeki oğlunu öpüyoruz.
Oha!
Aha! Aha! Yıktı Meto'yu.
Benim kask. Ha, lan benim kaskım cacıkmış da bayağı.
Ya konuşma ya.
Senin kaskın yok la.
Benim kaskım yokmuş anasını satayım.
Öldüm.
Bana bir sağlam kask versene ya. Gel lan gel. Dur şu an bak.
<laughs> Oğlan sana altılı yedirir şak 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 diyor.
Ama Tolga zaten güzel oynuyor oğlum.
Alper kozlarınızı mı paylaşacaksınız? Niye bakışıyorsunuz kanka? Hani boks maçında böyle maç öncesi bir bakışırlar ya.
<laughs>
Yumruk attı, ben de vurma abi dedim.
Tolga Alper o. Alper onun ağzına bir de vursana.
Tolga'nın şöyle gelişi vardı ya kanka, şuradan yollardan böyle geçiyor ya.
Hadi başlayın deyince başlayın. He. Hadi başla.
Dur lan. Lan başladık mı?
Metin ayak bayağı olak geldi.
<laughs> Aa!
Aa. Lan Metin vurdu ama Metin yemiş gibi oldu.
He.
Aa!
Gene baydı. Gel lan gel bir daha kaldır bir daha kaldır.
Metin yalama oldun lan.
Oğlum oğlan güzel oynuyor lan.
Gülüşe bak, gülüşe bak.
<laughs> Gülüşü gördün mü?
Gel lan gel. Gel bir daha gel. Yeniden ayı güneşe doymazmış gel.
Ya oğlum ya. Metin seni yerine kadar tava savaşı yapın, tamam mı hadi. Arkadaşlar Metin mi alır Tolga mı alır?
Ya arkadaşlar çaktırmayın ben sağlık basarak şey yapıyorum.
<clears throat>
Puan kasıyorum.
Hadi kanka dalın.
Dur lan şu canım bir dolsun anasını satayım.
<laughs> Ya oğlum ya.
Bir de can basıyor Esat'tan vuracağım.
Alper'le yaptım la bir de.
Esat'tan vuracağım.
Yo senle yapacak, senle. Başla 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 hadi başla başla başla.
Dur dur canım dolmadı canım dolmadı dur.
Lan doldu doldu.
Nereye doluyor lan?
Lan doldu lan doldu.
Oğlan nasıl vuruyor şuna bak hele ya.
Dur lan.
<laughs> Lan doldu işte.
Olmadı lan.
<laughs> Ya birader. Lan git çatışsana adamdan.
Dur lan.
Ya <laughs> vursana oğlum ya.
Lan.
Ay geri vuracak. Aa!
Ağzına ağzına aa, aa.
<laughs> Hayır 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 hayır. Hayır. Kabul etmeyiz.
Lan bak.
<laughs> Lan oğlum tava atsana adama bak. Aa.
Oğlum ben seni baydım mı lan? Puşt. <laughs>
<laughs> Ya oğlum ya.
Meto hakikaten pehlivan arkadaşlar şu anda.
Tolga gel hele gel. Ben de vs atsın.
Hadi o zaman Alper'le yap. Alper'le. Alper burada bak.
Sonra da benle ölmezse.
Can bas.
Hadi. Çabuk ama alan gelecek çabuk.
Oğlum oyunum dondu.
Arkadaşlar Tolga bizim takımın hepsini yani yıkabilir mi sizce?
Oh.
Gel gel.
Yıkar diyenler artı birlesin.
Bastım ha, iyi kit bastım. Abo Alper iyi.
Onu bak.
Aa! <laughs> Ya oğlum ya dur.
Oğlum nasıl vuruyor lan? Bunun tavası altından.
Sıra bende.
Bunun tavası altından lan bunun
Bir de kurban yap.
Hayır, bende sıra.
şeysi.
Bir de kurban yapsın.
Dur.
Oğlum altın tava lan nasıl vuruyor ama bir vurdu canım küçücük kaldı.
<laughs>
Abi ne yapıyorlar şu anda? Oh.
Abi.
Abo!
Bence kurbanlara yapsın.
Ama ben hazır değildim ya.
Bence kurbanlara yapsın.
Abo Tolga var ya, takımı haş ediyor haş.
Tolga. Kurbanla yap bir de kurbanla.
Ben
Şekerciyle yap bir de.
Ben yapmam ama ben yaparsam bitiririm yani, olmaz.
Ne oldu?
benim yeleğim yok.
Korktun mu?
O yüzden.
Ha kaskım yok lan, ağzına tükürdün.
Korktun mu?
Bu yedin mermiyi.
Al al. Gaz olsun.
Verme. <laughs> O kaskın ağzına tükürmüştür o.
Yok lan vurmadı, tertemiz.
Tamam gel lan, benle de yap gel lan. Bekle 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 bekle. Bekle bekle. Bekle lan, bekle bekle. Dur.
Niye beklesin?
Dur arkadaşlar. Geri geç geri geç. Hadi başla.
Son tava bükücü.
<laughs> Kendine pozisyon alıyor bir daha.
<laughs> Aa Tolga!
Ya!
Oğlum bizi niye aldı ona vuruyor lan?
<laughs> Lan. Oğlum Tolga'nın gücü size mi yetti lan? <laughs>
Oğlum Demirmen sanki ya.
Ya oğlum manyak ya. <laughs> Arkadaşlar ya.
Ben niye kaşındıysam
Tolga'da tava hilesi var. <laughs> Net bak.
güzel Meto'ya gülecektik. Ben niye kaşındıysam <laughs> öldü öldüm dedim.
Ölmüyor oğlum çocuk ya.
Ya oğlum ya.
Evet.
Arkadaşlar tam ekran modda izleyip hala like tuşuna basmayanlar varsa şu tuşa abanın diyorum. Bu tarz eğlenceli maçlar için de başa tutturduğumuz linkten son YouTube videomuza gidebilirsiniz. Zehri verin, her gün yayındayız, tamam mı? Her